Çocuğunuz yemek istemiyor mu? Bunu çok ebeveyn yaşıyor ve çoğu kişi 3 hatayı tekrarlıyor. Bugün size onları ve nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Birinci hata, zorlamak ve ısrar etmek. Çocuğa "ye bunu" demek çoğu zaman ters tepki yaratır. Bunun yerine sorun, hangi sebzeyi önce denemek istersin? Seçim hakkı eşittir işbirliği ve merak. İkinci hata, aynı yemeği tekrar tekrar sunmak. Her öğünde aynı yemek ilgisini azaltır. Çözüm, hadi renkli tabakta mini pizza yapalım, yemekleri eğlenceli ve görsel olarak çekici hale getirin. Üçüncü hata, televizyon veya tablet karşısında yemek yemek. Bu çocuğu bağımlı yapar ve sağlıklı alışkanlığı engeller. Bunun yerine hadi tabağı birlikte süsleyelim ve kaç renk var sayalım. Oyun ve etkileşim eşittir motivasyon. Unutmayın, zorlama değil, merak ve işbirliği. Bu ipuçlarını deneyin, farkı kendi gözlerinizle görün. Küçük Adımlar Akademisi ile her gün yeni bir mini ipucu keşfedin. Yellow Heart.